Herkese merhaba. Abone olup like atar mısın? Bitcoin kritik bir dönemeçte. Yatırımcılar için ne anlama geliyor? Kripto piyasasında gözler yeniden Bitcoin'de. Lider kripto para, şu anda yatırımcıların kararlarını şekillendirecek kritik bir destek seviyesinde bulunuyor. Bu seviyenin korunup korunamayacağı, önümüzdeki günlerde piyasadaki risk iştahını ve altcoin piyasasının geleceğini doğrudan etkileyecek. Destek tutarsa, altcoin sezonu için yeni fırsatlar. Eğer Bitcoin mevcut desteğini korumayı başarırsa, bu durum Ethereum başta olmak üzere birçok altcoin için yeni kazançların kapısını aralayabilir. Böyle bir senaryo, piyasadaki sermayeyi riskli varlıklarda tutarak yatırımcılara daha geniş fırsatlar sunacaktır. Özellikle altcoin sezonu beklentisi taşıyan yatırımcılar için bu, kaçırılmayacak bir dönemeç olabilir. Düşüş gelirse, güvenli limana kaçış. Ancak tersi bir durumda, yani Bitcoin'in bu destek seviyesinin altına düşmesi halinde, piyasada artacak risk algısı yatırımcıları yeniden güvenli limanlara yönlendirebilir. Bu, sermayenin altcoin'lerden çıkarak Bitcoin'e ya da nakit pozisyonlara kayması anlamına geliyor. Böyle bir senaryo, altcoin piyasasında ciddi bir fiyat baskısı yaratabilir. Neden önemli? Yılın ilk yarısında Bitcoin'in sergilediği güçlü performans, piyasaya güven aşılamıştı. Ancak zirvelerin ardından başlayan konsolidasyon süreci, yatırımcıları temkinli olmaya zorluyor. Şimdi herkesin aklındaki soru şu: Altcoin sezonu mu güçlenecek, yoksa piyasada yeni bir temkin dalgası mı başlayacak? Sonuç: Bitcoin'in önümüzdeki günlerde hangi yönde hareket edeceği yalnızca kendi fiyatı için değil, tüm kripto piyasasının geleceği için belirleyici olacak. Yatırımcıların bu dönemde risk yönetimini doğru yapması, fırsatlarla riskler arasında denge kurması kritik önem taşıyor.